Selamlar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere internetten yatırımlı ve yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz yeni çıkmış, dün çıkmış bir sistemden bahsedeceğim. İsmi Natural Life. İçerik hoşuma gitti dostlar. Yabancı sistem, bana göre yabancı sistem. Çünkü böyle bir sistemi daha önce hiç Türklerin açtığını görmedim. Ve uzun vadeli olacağını da düşünüyorum diyebilirim. Tabii ki benim bu söylediklerimin hiçbir anlamı yok. Sadece sistemin içeriğini hoş bulduğum için ve ben de para çektiğim için, ben de para kazandığım için tanıtma kararı aldım dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi bakiyemiz 31 TL gösteriyor. İşlem geçmişine girdiğimiz zaman burada şöyle bir gösterelim. Virtual. Virtual'i gördüğünüz gibi. Hatta geri çekil kısmına bakalım. 150 TL'lik bir çekim yaptım ve onaylandı dostlar. Update onaylandı demek büyük ihtimal. Şöyle bir çevirelim. Çevir dostum. Her neyse onaylandı zaten, hesabıma geldi dostlar, haberiniz olsun. Aynı şekilde Telegram kanalımda da zaten çekim işlemlerimi, yatırım işlemlerimi vesaire paylaşıyorum. Oraya da katılmayı unutmayın dostlar. Şimdi bu sistemde dostlar yatırımda yatırımsız da kazanabiliyorsunuz. Günlük giriş ödülü var. Hazine sandığı anahtarı var vesaire, yatırım özel hediyeler de mevcut. Onlardan bahsedelim. Açıklama kısmında bir link var dostlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız anda kayıt olma linkine bir ekran gelecek. Telefon numarası, şifre. Şifreyi tekrar girdikten sonra kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınız tamamlandıktan sonra sizden bir e-posta istiyor. E-postayı da güvenlik amacıyla istiyor. Onu da girdikten sonra işleminiz tamamlanıyor. Bu sayfaya geliyorsunuz. Burada anında yapmanız gereken şey check-in. Check-in'e basıp 2 TL'nizi almak. Ardından dostlar size 50 TL'lik bir ödül veriliyor. Bu 50 TL'yi de ürün kısmına gelerek ürün kısmına tıklayıp buradaki VIP 0 ücretli 50 TL, günlük 1.30 TL. Bunu satın alıyorsunuz dostlar. Çünkü satın almadan hiç kimseye çekim vermiyorlar. Satın almayı onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorsunuz ve işleminiz tamamlanıyor. Hesabınıza geliyor. Sahip olunan kısmı. Bakın şurada sahip olunan kısmına tıkladığınız zaman da burada paketlerinizi gösteriyor. Ben de VIP 1, 2 tane de VIP 0 var dostlar. Günlük olarak da 18, 19, 20 liraya tabi ediyor benim gelirim. Şimdi bunu tamamladınız. Ardından yatırım yapmak isteyenler şu şekilde yapabilir. Şarj et kısmına tıklıyorsunuz. Şarj etme işlemi basit. 500 TL'ye basıyorsunuz. Yatırım yapacağınız tutara kadar. İsterseniz buraya gelip ne kadar yatırım yapacaksınız? 10.000 mi? Yazabiliyorsunuz. Tabii paketlerin kazançlarına göre zaten burada şeyler belirlenmiş. Fiyatlar verilmiş. 9600 mesela. Devam etmek diyorsunuz. Devam etmeye bastığınız zaman burada Türk lirası, USDT TRC20 adresi ve TRX TRC20 adresi çıkıyor karşınıza. 9600 TL'nin TRC USDT karşılığı 295 TL'ymiş. Buna 295 USDT'ymiş. 295 dolar bu aşağıdaki adrese gönderdiğiniz anda hesabınızda otomatik olarak işlem tamamlanıyor. Dosya seç diyerek de dosyanızı seçebiliyorsunuz. Türk lirası yatırım işleminde ise burada yazdığı gibi Buradaki IBAN'ı kopyalıyorsunuz. Bu IBAN'ı gönderiyorsunuz. Aşağı tarafa da yaptığınız, yani ödemeyi yaptığınız, mesela kendi IBAN'ım Samet Online mesela her neyse TR 200 300 bilmem ne işte 00, bunu kendiniz kendi IBAN'ınızı yazıyorsunuz buraya. Gönderen isim soyisim bölümüne. Yazdığınız zaman gönderici IBAN isim soyisim IBAN'ı yazdıktan sonra şarj tamamla diyorsunuz. Eğer bu Abdurrahman adındaki kişiye parayı gönderdikten sonra şarj tamamla dediğiniz anda işlem bakılıyor. Yapılmış mı yapılmış, onaylanıyor. 5-10 dakika içinde mi? Bakalım, az önce 1 ila pardon 5-10 15 dakika içinde onaylanıyor demişti. Onaylanıyor, ardından hesabınıza geçiyor. Siz de ürün alabiliyorsunuz. Yatırım yapma işlemini gösterdik. Geri çekilme işlemine geldiğiniz zaman da dostlar burada şöyle girelim. Geri çekilme işlemine gireyim. Devam etmek diyorsunuz. Burada dostlar 12 ile 17 saatleri arasında para çekme işlemi onaylanıyor. Şu anda işleme devam edilmiyor çünkü saat 17.56, işlem geçti. Hazine sandığı anahtarından da bahsedeceğim bu arada. Videoya sakın atlamayın. İşlem ücreti %16'ymış. 12 ile saat 5 arasında çekim yapılabiliyormuş. USDT TRC20 adresiyle, TR Tron TRC20 adresiyle de çekim varmış. Aynı şekilde TL ile de çekim var. Yani bu sistemde hem TL hem USDT yatırım ve çekim işlemi yapılıyor. Şimdi takım kısmına geldiğimiz zaman buradaki davet linkinizi kopyaladığınız zaman arkadaşlarınıza gönderdiğinizde sizler her davet başı 2 TL kazanıyorsunuz dostlar. Benim şu aşağıda hatta kazanılan 57 TL gösteriyor. Şu simgeden gözükmüyor. 57 TL gösteriyor. Ben 19 kişi davet etmişim, 57 TL gelmiş. 20 kişi davet etsem 60 TL geliyor dostlar. Ana bakiyeme direkt ekleniyor. Haberiniz olsun. Yatırım yapan üyeleriniz için de %5 komisyon alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Benim kısmına geldiğim zaman burada müşteri hizmetleri, banka hesabı, banka hesabınızı buraya tıklayarak ekleyebiliyorsunuz. USDT adresi aynı şekilde. Benim hakkımda neymiş? Bizim hakkımızda. Hani sitenin hakkında kısmı. Şöyle bir bakayım ben de. Aynen. Sonrasında indir uygulaması var. İndir uygulamasını tıklayınca app'yi indiriyor dostlar. Bu şekilde indiriyor. Uygulamadan da giriş yapabiliyorsunuz. Giriş şifresini vesaire buradan değiştirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Sonrasında sağdaki kutucuğa bastığınız zaman da müşteri hizmetleri, iki tane müşteri hizmetleri var. Telegram topluluk grubu, resmi gruba erişebiliyorsunuz. WhatsApp hizmetinden de WhatsApp'tan iletişime geçebiliyorsunuz müşteri hizmetleri ile. Haberiniz olsun canlar. Sonrasında davetiye ödülleri kısmına geldiğimiz zaman burada eğer bir kişi davet ettiğiniz bir kişi yatırım yaparsa 10 TL, 3 kişi yatırım yaparsa toplamda 25 TL gibi ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunu da müşteri hizmetlerine tıklayıp buradan talep edebiliyorsunuz dostlar. Herhangi bir müşteri hizmetlerinden yatırım yapan üyeniz için bonus, yani hediye sandığı talep edebiliyorsunuz. Hazine sandığına gelecek olursak yine aynı şekilde Telegram grubunda her gün saat 6'da paylaşım yapılıyor. Telegram grubuna gelin, hatta 2 dakika sonra paylaşılacak. Anında bu kodu girebilirsiniz ve kodlar dostlar şöyle söyleyeyim size, sınırsız. Yani bir kod her gün farklı bir kod veriliyor ve bu kodu herkes kullanabiliyor dostlar. Haberiniz olsun. Herkes. Yani bir defa mahsus herkes kullanabiliyor. Haberiniz olsun dostlar. Bir süre bir sınır yok.
Her gün saat 6'da yeni bir kod sizlerin oluyor. Haberiniz olsun. Tazmin etmek deyip kullanabiliyorsunuz direkt. Nasıl para kazanır kısmına geldiğiniz zaman da buradan davet ödülleri, check-in, ürün kazançları, şirket temsilcisi, hazine sandığı anahtarı vesaire bunları da okuyabilirsiniz dostlar. Açıklama kısmında benim şahsi Telegram grubum var, kanalım var. Onlara katılmayı unutmayın. Herhangi bir sorunda benimle iletişime geçebilirsiniz. Hani site paranızı vermez, bilmem ne yapmaz, benimle iletişime geçin gençler. Ben yardımcı olmaya çalışırım sizlere elimden geldiğince. Haberiniz olsun. Uzun zamandır da güzel bir TL sistemi gelmiyordu. Bu geldi, güzel oldu. Umarım herkes kiralar gibi, Cadde gibi, ne vardı, CNN Hayat gibi, İFAB gibi uzun süreli bir sistem olur. Çünkü dostlar içerik gerçekten de hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitmese paylaşmam zaten. Kendinize iyi bakın dostlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.